Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir otele geldik. Turizm turuyla beraber tek başıma bir tura çıktım bakalım. Bazı yerleri videoya alırım. Yavaştan oteli bir tanıtmayla başlayalım. Kapıdan girdiğimizde gördüğünüz gibi böyle bir oda var. Buraya dolap koymuşlar. Banyo, banyo yapmışlar bu kısma. Şöyle bir etrafa bakın. Burada ayna koymuşlar. Hello. Gördüğünüz gibi dışarı, dışarıda havuz var. İki yataklı. Bir yandan da çalışıyorum. Yazılım işiyle uğraştığımız için bize her yer iş, bildiğiniz üzere. Şöyle göstereyim dışarıyı da. Şöyle havuz var şurada. Böyle şöyle bir yer. Burada Denizli Pamukkale'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Fethiye'ye gideceğiz. Daha gidemedik. Gördüğünüz gibi böyle. O da bu şekilde. Işığı da buraya koymuşlar. Kocaman çukur yapmışlar. Burada termal, şurada termal su akıyor. Biraz çamurlu gibi duruyor ama o kendi özelliğiymiş galiba. Ne otel olduğunu hatırlamıyorum. Konumdan bakar ekrana yazarım büyük ihtimal.
Denizli Pamukkale Otel'deki son günüm. Burada bir gün kalacaktık zaten. Sonra Fethiye'ye geçecektik. Otel durumu gayet, yatakları rahattı. Benim oda şansıma temizdi. Bazılarının odası herhalde kötüymüş. Benimki güzeldi. Hatta şöyle bir etrafı da göstereyim. Gayet ben rahat rahat iki kişilik yataktı. İki tane yatak vardı. Bir tanesinde yattım. Diğerinde eşyaları doldurdum. <laughs> O şekilde. Ee, şimdi saat kaç bilmiyorum da sekiz buçuk dokuza geliyor. Kahvaltı yapacağız. on gibi de Fethiye'ye çıkacağız yola.
Evet, odaya geldik. Fethiye'de tatil odası. Gördüğünüz gibi tek kişilik bir oda. Ama gayet güzel. İçerisi de böyle. Tuvalet, banyo. Böyle kartı yerleştiriyorsun. Şöyle bir kartları var. Yerleştiriyorsun. Ondan sonra çalışıyor sistem. Işıklar mışıklar.
Bir de oteldeki şey güzeldi.
Oo, ne güzelmiş buraları ha.
Hadi bakalım ölüdeniz bir Resort. Hep beraber all together Sinesli.
Abdullah. Seni göster karşıdan, tamam mı?
Ha, tamam.
Üşüyor musun?
Yok, üşümüyor.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Konuş bakalım, anlat ya.
<laughs> Bu bayağı heyecanlı ama.
Heyecanlı mı?
Evet. GoPro mu bu?
GoPro Max.
Oo, güzel. Ben de bir YouTube'la uğraşıyorum arada da.
Öyle mi?
Aha, öyle video falan yapıyorum. Seviyorum böyle şeyleri.
Güzel.
Bu, bu deneyimi daha da <laughs> vallahi bayağı hızlı gidiyorlar ha.
Vallahi gezdiriyoruz bakalım seni.
Ne zamandır yapıyorsun abi bu işi?
on dört yıl.
Oo, maşallah. Hasta olmuyor mu hiç?
Efendim?
Hiç hasta olmuyor mu?
Hasta mı?
He. Hani soğuktan hiç hasta olmuyor mu?
Yok ya.
Böyle bu hep buralardan.
Üşüyor musun?
Yo, ben üşümüyorum da hani genel olarak hep dağdan atlıyorsun ya.
Yok.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Manzarayı bir daha bulamazsın ha.
Ee, öyle öyle. Biz bütün deneyimleri bugün kullandım işte.
Aynen. Bütün hakkını kullandım.
<laughs> Bana sundular. Jip, jip şeyi mi dediler.
Paraşüt mü?
Ee, paraşüt mü? Ben de ee, onu herkes her gün görürüz onu dedim.
Jip ne arkadaş? <laughs>
Paraşüt deneyelim dedim. Bir de burası herhalde paraşüt için en iyi yermiş galiba.
Aynen. Dünyada en iyi.
Aha, o yüzden ben de hemen deneyeyim dedim.
Say hello.
Emre kalk lan artık. Nasıl keyif, iyi mi?
Çok güzel.
Gitmek yok. Sen daha gitmedin mi diyor. <laughs>
<laughs> Bazı konularda şanslı olabiliyor. <laughs> Evet.
Evet, bu konuda olduğun gibi. Şimdi deniz üstüne vardık, inişe yaklaşmıştık biliyor musun?
Evet evet. Bitmişti şimdi. Vallahi arkadaşlar görünce bir tüyleri ürperir herhalde. <laughs>
Karşıdan tutuyorsun, yukarı kaldırmıyorsun, tamam mı?
Tamam, tamam.
Şöyle yüzümüzü görecek.
Tamam, şöyle tamamdır.
Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Bir saniye bakayım. Kaç kilosun?
E, yetmiş üç.
Demek ki yetmiş üç kilosun.
Hı hı.
Sağa doğru dönelim mi şöyle bir?
Dönelim. Of.
Zaten dönüyorduk deminden beri değil mi?
Evet. Abo. Abo. Bu neymiş la? Hop baba. Allah. Bayağı eğlenceliymiş. Oh, fenayım.
Nasılsın?
Başım başım şey oldu.
Ne oldu?
Bir ne oluyor lan dedi.
Tamam, bitti bitti gel.
Güzeldi.
İyi misin?
Ben iyiyim ya.
Tamam, süpersin. Ver bakalım kamerayı.
Ama bayağı heyecanlıydı.
Evet.
Güzeldi. Ben sevdim.
Abdullah'la biraz bir aksiyon yaşadık.
Huh.
Ne düşünüyorsun Abdullah?
Vallahi çok eğlenceliydi.
Yapılır mı bu iş?
Herkes yapsın bence. Bir denesin.
Gel şöyle yaslan arkana. He.
Denesin herkes bir kere.
Yapılır değil mi bu iş?
Vallahi yapılır.
Evet.
Hocam iyi. <laughs>
Korktuk mu bir gram?
Bir gram korktum.
Bir gram.
Bir gram, hayır, çok değil.
Bir, ama o da tatlı bir korku.
İlk, ilk başta korktum, sonradan alıştım ama.
Evet. Şu an nereye gidiyoruz?
Şu an Ölüdeniz'in üstünden gidiyor.
Ölüdeniz'e gidiyoruz. Gösterelim mi herkese?
Gösterelim.
Herkes görsün.
Masmavi.
Evet. Şu anda denizin üzerindeyiz.
Uçuyoruz.
Evet. Akrobasimizi yaptık. Ölüdeniz'e doğru gitmeye devam ediyoruz.
Manzara çok güzel.
Aynen. Birazdan Ölüdeniz'in üzerinde fotoğraflar çekeceğiz. Var mı selam göndermek istediğin birileri buradan?
Bütün aileme selam söylüyorum. Ar- arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Bütün seni sevenlere selam olsun. Tamamdır.
Bay bay.
Keyfimiz yerinde mi?
Keyfi yerinde ya.
Süpersin.
Manzara çok güzel.
Aç bakalım. Aa, uzatamıyoruz çünkü akrobasi yaptık.
Bak bacak bacak üstüne atıyorum. Vah.
Ah, aynen öyle.
Yes.
Ölüdeniz altımıza, bacak bacak üstüne.
Bu, bu
Yerden bin üç yüz metre yukarıdayız.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
İyi mi o? Tut bakalım.
Yine karşıdan tut, tamam mı?
Tamam, tamam.
Evet. Hazır mıyız aksiyona?
Hazırım.
Karşıdan tut. Çapraz tutma şöyle. Güzel tutmazsa bir kere yaşadı aynı şey.
Aynen. Şöyle tutuyorum.
Tamam.
Aha iyi.
Şöyle bir sağa doğru dönelim. Hop. Soldan dönelim.
Abu. Hello. Çok güzel.
Allah.
Aa, bayağı eğlenceli.
İyi mi?
Çok güzel.
Kaç kilo demiştin?
yetmiş üç.
Ver bakalım kamerayı bana. Bir el salla bakalım kameraya. El salla bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Şu solumuzdan sonra. Evet, görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. Odaya geldik. Vallahi daha demin paraşütle uçtum. Bayağı iyiydi. Ve rahat bir saate yakın uçmuşuzdur yani. Normal şartlarda daha kısa sürüyordu da hocam bayağı e, iyiydi ve beni sevdi. Sevdiği için de uçtuk da uçtuk, uçtuk da uçtuk. Gayet güzeldi. Videoyu burada başladım çünkü burada hem şey oda odanın rahatlığıyla ilgili de konuşayım. O, rahat uyudum. Oda gayet rahattı. Sadece bir sesler oluyor benim odada, böyle bir su sesi falan geliyor. O rahatsız edebiliyor ama e, uyuduktan sonra zaten algılayamıyorsun onu. O odada rahattı yani, o, o konuda hemen hızlıca geçiş yapabiliriz. Ama paraşüt var ya, efsaneydi. Zaten görüntüleri de öncesinde veya sonrasında koymuşumdur. Hareketler bile yaptık yani, böyle çevirdik bir oraya bir oraya falan filan, bayağı iyiydi. Şuralarım, kollarım falan acıdı. Şeye, ipe bas, baskı uygulamaktan. <laughs> Ama şey, korku olarak e, çok korkmadım. Sadece o ilk başta inerken koşman gerekiyor ya. Orada bir korktum. Takılır mıyım, düşer miyim diye. Bir de o akrosipi yaparken orada bir, bir tedirgin oldum. Başta ilk defa yaptığım için. Ama sonrasında zaten iki, ilk yaptığımda korkuyu geçince ikinci yaptığımda çok rahat rahat sağa sola gittik. Ama kulaklarım var ya, basınçtan çok fena oldu yani. Çok basınçtan kulaklarım acıdı. Daha yeni açıldı yani. O kadar fenaydı. Neyse, bu, bugün de güzeldi. Görüşmek üzere. Devam edelim videoyu.
Videoya alıyorum.
Ama altta da şey var.
Aklına bir yazınca benden Dünya Bankası.
Evet, evime Samsun'a geri döndük. Tatil maalesef ki bitti. Vallahi tur efsaneydi. Herkes, turdaki herkese buradan teşekkür ediyorum eğer videoyu izliyorlarsa. Bildiğim bana abi kardeş oldular, abla oldular. O yüzden hepsi çok iyiydi. Şansıma her biri çok iyiydi. Ee, burada zaten açıklama kısmında da tur firmasının linkini paylaşırım. Eğer siz de bu turla gezilere gitmek isterseniz açıklama kısmından bulabilirsiniz. Paraşütteki abi de çok iyiydi. Paraşütteki abi kral adamdır yani. Eğer giderseniz Fethiye'ye mutlaka o abiyi bulun. O abiyle uçun yani. O, o da adamdır. Onun linkini de aşağı açıklamaya koymuşumdur büyük ihtimalle. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.